Elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında e, kanun altmış beş altmış üç sayılı kanun olarak yirmi üç Ekim iki bin on dört tarihi itibariyle e, meclisten geçmiş durumda. E, kanun bir Mayıs iki bin on beş tarihi itibariyle yürürlüğe girecek. E, isminden de anlaşılacağı üzere elektronik ortamdaki yapılan ticaretin düzenlenmesiyle ilgili bir e, yapıyı kapsıyor. E, özellikle de hepimiz zaten internet üzerinden yapmış olduğumuz alışverişlerle ilgili bu yapıya zaten halihazırda e, alışkın bir durumdayız. E, temelinde baktığımızda e, neler var diyecek olursak, e, elektronik ileti gönderen herkesi kapsıyor. Elektronik ortamda yapılan alışverişler ve elektronik ortamda gönderilen S M S, e-mail ve benzeri, e, I V R, I V R ile ilgili konular olsun, dış aramalarla ilgili her türlü şeyi kapsayan bir kanundan bahsediyoruz. E, kanunun yürürlüğünden sorumlu olan birim Gümrük ve Ticaret Bakanlığı olacak. E, neler var kanunun içerisinde? Çok kabaca şöyle bakalım. E, bir kere e, kurum ve ürün hakkında detaylı bilginin veriliyor olması gerekiyor. Bir şekilde müşteri bir alışveriş yapacağı zaman alacağı ürünün detaylı bir şekilde e, bilgilerine sahip olması gerekiyor. Bu önemli konulardan bir tanesi. Kişinin firmayla, firmayla ilgili imzalayacağı sözleşmenin detaylarına hakim olması gerekiyor. Bunun da elektronik ortamda kişiye gösterilmesi gerekiyor. Alışveriş yapacak olan kişinin toplam bedeli çok detaylı bir şekilde görmesi gerekiyor. Bunun yanında ayrıca vermiş olduğu siparişin gerektiğinde düzeltilebilmesi için de uygun ortam ve koşulların müşteriye sunuluyor olması gerekiyor. Bunun yanında kanun kişisel verilerin korunması da kapsayan bir kanun. Ayrıca cayma hakkını da kendi içerisinde içeriyor. Dolayısıyla bu haliyle baktığımızda elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında kanun bizim halihazırda yapmış olduğumuz elektronik ortamdaki alışverişlerimizin tamamını düzenleyen bir kanun. Peki e, çağrı merkezi bu işin neresinde diyece bakacak olursak kanunun içerisinde sonradan eklemlendirilmiş olan birkaç tane maddeyle birlikte kanun da çağrı merkezlerini kapsar hale gelmiş durumda. Elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında çıkan kanunun e, çağrı merkezini ilgilendiren kısımları özellikle altı, yedinci ve sekizinci maddeler. E, kanunun geneline baktığımızda e, çağrı merkezi bu kanun içerisinden sonradan dahil edildiği için bazı maddelerle bir takım tutarsızlıklar ve problemli durumlar ortaya çıkmak durumunda. Ancak biz kendi maddelerimize, bizi ilgilendiren maddelere bakacak olursak, birincisi e, bir kere bir Mayıs iki bin on beş tarihinden itibaren herhangi bir şekilde bir müşteriyle temasa geçmek istediğinizde bu müşteriden önceden izin alınmış olması gerekiyor. Dolayısıyla bir Mayıs, bir Mayıs iki bin on beş tarihine kadar izinlerin tamamlanmış olması gerekiyor ki bir Mayıs iki bin on beş tarihinden sonra yapılacak olan müşteriye doğru satış ve pazarlama faaliyetleri problem çıkartmasın. Bu önemli bir konu. Esnaf ve sanatkarlar için bu kanunun bu maddesi geçerli değil. Bir şekilde elektronik ileti müşteriye ulaştırılabilir durumda.
Yine kanunun çağrı merkezi ile ilgili getirdiği önemli konulardan bir tanesi müşterinin e, reddetme hakkı. Müşteri herhangi bir şekilde aradığınızda müşteri sizden e, kendisiyle iletişime geçmenizi e, istemeyebilir ve ondan sonra müşteriyle iletişime geçemezsiniz. Aynı zamanda müşteriden daha önceden izin almış olsanız bile müşteri vazgeçtiğinde, beni tekrardan aramayın dediğinde üç gün içerisinde müşteriyi arama listenizden çıkartıyor olmanız gerekiyor. Kanuna eklenen bir geçici madde var. Bu geçici madde de bir Mayıs iki bin on beş tarihine kadar müşterilerden izin alınabileceği ile ilgili bir madde. bir Mayıs iki bin on beş tarihine kadar izinli veri tabanı oluşturulmaması durumunda bir Mayıs iki bin on beş tarihinden itibaren müşteri hiçbir şekilde izin almak için dahi aranamayacak.